Şey yapalım. Siz anne olarak ne olmak istersiniz? İşçi mi, işveren mi?
Ee, Ben öğrenci olmak istiyorum.
Öğretmen.
<laughs> Her daim öğrenci olmak istiyorum.
Ha, öğrenci.
Aynen.
E, atanamayan bir öğrenci mi?
Ya şu an okuyorum, inşallah e, atanacağım. Çok çalışırsam atanırım. Niçin atanmayayım?
Kaç yaşındayız?
E, otuz üç.
otuz üç.
Evet.
Ne bölüm okuyoruz?
Muhasebe.
İnşallah atanırsın.
Evet inşallah.
Bölümün çok ama. Hani mezun olan çok o bölümden.
Ya evet tabii çok ama şey artık bölüm değişiyor biraz, denetime doğru yol aldığı için biraz daha yüksek yerlere gelmek için biraz daha eğitim almak lazım.
Ha. Çocuklar? Sizin çocuklar mı?
Çocuklar aynen benim çocuklarım.
Tamam. Tamam ablacığım. Allah ömür versin.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ablam siz ne olmak istersiniz? İşçi mi, işveren mi?
Şu anki Türkiye şartlarında hiçbirisi.
Hiçbirisi.
Neden neden diye sorarsanız az önce e, Ö S Y M'den geliyorum.
Niçin?
Öğrenciyim, halen öğrenciyim. Okumanın yaşı yok.
Kaç yaşındayız?
elli üç yaşındayım.
elli üç yaşında mis gibi.
Göstermiyorum. Tersini çevirin otuz beş <laughs> oluyor.
<laughs> Evet abi. elli dörtte kırk beşe mi çevireceğiz abi?
Şimdi e, aynen öyle.
elli beşte çevrilecek bir taraf yok.
<laughs> Kalmadı, orada duracak. <laughs>
<laughs> Tamam ablam.
Şimdi e, kayıt tazeledik. E, on bir on iki Nisan'da sınavlarımız var. Tabii ki e, internet üzerinden yapılacak, online olarak. E, kitap almaya diye geldim. Çünkü online'da ve internette sıkıntılar var.
Evet abi.
E, ve bunu yapamayacak birçok insan var.
Bölüm ne?
E, Adalet bölümü.
Adalet. En, en lazım olan bölümü okuyorsun ama.
Evet. Aynen öyle ama çok enteresan bir şey öğrendim.
Lazım mı sizce adalet?
E, adalet şu an lazım tabii ki ama e, ve şu anda lazım ve fakat <laughs> nasıl anlatayım?
Bence çok lazım. Ülkemizde her hele şu anda çok lazım.
E, kitaplar değişmiş. Sadece değişen kitapları söyleyeyim size. Yayınlar mısınız bilmiyorum bu yayını ama Adalet bölümü ve insan hakları.
Yayınlarım.
Çok üzücü değil mi? Her şey değişmiş. Kitaplarımız var fakat onlarla çalışamıyoruz. Neden değişti? Neden rahatsız olundu? İçinde değişen olaylar nedir? Bunu öğrenmem için yeni kitapla eski kitabı karşılaştırmam adına <laughs>
O zaman Allah adalet bölümünü de okudun. elli üç, elli dört, elli beş yaşında çok tecrübeli bir Türk bireyi olarak e, diplomanı da aldın.
evet, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ne olmak istersin?
Ee, danışman olarak insanları bilgilendirmek adına zaten böyle bir yola çıktım.
Evet.
Çünkü sivil toplum kuruluşlarında da çok bulundum. Siyasi geçmişim de oldu.
Hangi partide?
Ve e, partiye girmeyelim isterseniz.
Girin, rahat olun. Sıkıntı yok.
E, girelim. Ben e, Hak ve Eşitlik Partisi il başkanıydım. Konyaaltı Belediye Başkanı adayı.
Hmm, Sayın Osman Pamukoğlu, kan uykusu.
Evet, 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 evet.
Benim de komutanım da Hakkari Yüksekovalı.
Evet, çok e, değer verdiğim ve onun adını duyduğum zaman hayır diyemediğim bir partiydi. E, özü sözü birdir. Zaten istenmedi biliyorsunuz. E, çünkü e, çok e, özür diliyorum ama burada sürü güdüsüyle çalıştığınız zaman Değer veriliyor. Bireysel anlamda kararlarınız doğru da olsa e, karar veremiyorsunuz ve ilerleyemiyorsunuz.
Evet.
Şu anda gençlerimiz, en güzel gençlerimiz yurt dışı için e, göçmenlik bürosunda müracaat etmiş ve hepsi bekliyor. E, üç yüz altmış beş lira kayıt ücreti verdik ve yüz yetmiş beş yüz liraya tamamlıyorlar.
Bir de Türk kadını namusuyla şerefiyle tanınır biliyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Şu an vesikalı bir hayat kadını olmak için felaket derecede başvuruların olduğunu duydum.
Duydum, ben de duydum.
Yani felaket derecede vesikalı hayat kadını olmak istiyorum diye başvuruların olduğunu söylüyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, ama tabii yetkililer vesaireler şunlar bunlar bunu yayınlamıyor ama bu derecede yani manyak bir manyak bir ahlak masasına başvurular varmış.
Hı hı hı. Size yayınlattıracaklar mı? Evet.
Sizce insanlar çocuklarını doyurabilmek için bu kadar onurdan, gururdan, şereften, haysiyetten yıkıldı mı abla?
Yıkılmaması lazım. Yıktılar ama yıkılmaması lazım.
Ee, bana da birisi sorarsa, ki soran olmadı daha, bu ülkede işçi mi olmak istersin, işveren mi diye, ben Suriyeli olmak isterim diyeceğim.
Hı hı. Hı hı. Ee, evet.
Onlara tanınan imtiyaz hiçbirimize tanınmadı.
Evet, çünkü korona korona çıktığından beri aşağı yukarı bir yıl açtık, iki yani bir yılda olmak üzere.
on bir yıldır Suriyelilere bakıyoruz, bir sene kendi hemşerimize, kendi memleketimize bakmıyoruz.
Evet ve şu anda yok, yoklar. Onlara verilen imkanlar bizim gerçek vatandaş olarak bize verilmedi.
Evet.
Halen bin lira müracaatları verilmeyen insanlar var.
Aşıları bile getirtemiyormuşuz parasızlıktan diyorlar, öyle mi sizce?
Ee, getirtilemiyor ve çok e, parasızlıktan değil, onlar verecekleri yere veriyorlar. Yani o aşılar verilmesi gereken yere verildi. Şu anda biliyorsunuz değil mi? Çin aşısını Almanya ve Schengen ülke, ülkeleri kabul etmiyor. Mesela onu vurdurdum. Vize alamıyorum. Ee, onların istediği bir aşı bekleniyor şu anda.
Hı.
Bununla ilgili de yuvarlak masada oturulmuş herhalde. Şu anda hesap kitap yapılıyordur.
Değil mi?
Evet.
Yani Türk insanının Türk insanın canı bu kadar ucuz mu abla?
E, sağlam yerlerden alıyoruz bu bilgileri.
Suriyeliler kadar bizim değerimiz yok mu?
Ee, çok ucuz. Ee, şu anda bakın benim kızım bunu e, turizmci e, işten çıkartıldı. Çok ünlü bir, hatta Akay Turizm, öyle söyleyeyim. E, ve şu anda eşyalarını depoya koyup kızım kayınvalidesine geçti. Çünkü burada bu şartlarda tek maaşla yaşamanızın imkanı yok. Pırıl pırıl üniversite mezunu gençler bunlar.
Abla en kötü ev şu an merkezi mahallelerde en kötü ev bin altı yüz iki bin lira civarı.
Evet, iki bin lira. iki bin lira e, ve onda da kefil arıyorlar.
En kötüsü.
E, kefil zaten herkesin sicili bozuk. Sicili bozulmayan insan bıraktılar. Yani krediler adamına göre çıkıyor. E, yani kefil kendi adamına göre çıkmıyor.
Krediler de çıkmıyor abla. Bugün şu an hepsi durmuş.
Evet.
Çünkü doların oynak kurundan dolayı bütün bankalar faaliyetlerini resmen durdurmuş.
Evet, şu an zıplatacaklar onu da, az kaldı. O da zıplayacak şu anda. Güzel bir şekilde bir zenginleşme bir politikası var.
Ama ben on dolar on lira olursa umudum var abla. Çünkü altı sıfır attı ya A K P iktidarı.
Yani
Bir sıfır daha atar gibime geliyor.
<laughs> evet, evet. Şu anda dernekler gibi e, partiler kuruluyor ve kurulmuş olan ve şu anda basına yansımayan partiler var. Duyuyoruz, teklifler de geliyor. Bu o, siyaset bu şekilde olmaması lazım. Yani Atatürk'ün ilkeleriyle devam edildiği takdirde e, yani e, çok şahane bir şekilde devam ediyorduk. Kime kim rahatsız oldu, neden rahatsız oldular? Sorgulamayan bir millet olduk.
Sorgulamayan millet e, yok olmaya mahkumdur.
Anladım ablacığım. Görüşlerini beyan ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Fikirlerinden dolayı da seni kutluyoruz. Senin gibi Türk kadınlar eksik olmasın inşallah.
Teşekkür ediyorum. Evet, ben sadece şunu da son kez söylüyorum. Bu ülke için, bu ülke için yapılması gereken ne varsa ölümüne zaten kadınlar yapacak. Hiç merak etmesin kimse.
Bizim nene hatunlarımız hala mevcut yani.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz biz de.
İyi günler. Sağ olun.
Sağ olun. Valla.
Ne soruyor?
Türkiye'de işçi mi olmak istersin, işveren mi?
Türkiye'de. Vallahi ne işveren.
Ol bir şey ya.
Ya şimdi öyle bir soru soruyorsun ki. Hani yönetici olmayı isterim. Büyük bir yönetici ama ya hayır.
Siyasetçi mi?
Yani bir yeri işletmeci ama sahibi değil.
Ha. Ha, sahibi değil.
Yani işçi diyebiliriz.
Yani müdür, müdür ya da yönetici sıfatıyla bir yerde çalışmak isterim sadece diyorsun.
Yani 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 evet. Eğitmen olduğum için hani insanlardan az çok anlıyorum.
Öyle mi?
Tabii ki.
Neydi bölüm hocam?
Dalış eğitmeni. Dalış eğitmeni.
Dalış eğitmenliği. Hmm, tamam hocam, başa.
Yani
İyi dalar mısın hocam? <laughs> Benim işim diyorsun.
ya bu <laughs> ya bu soru ya bu soru hani mesela kaç metreye dalabildin? İyi dalabiliyor musunuz?
Ya.
Ya bu sorular şey ha gülüyor.
Neydi o? Bir tane bizim bir kızımız vardı ya, birinciydi. Bayağı.
Ya Yasemin var.
Heh, Yasemin'di değil mi o?
Birkaç ki bir, ya birkaç kişi var. Ya onlar ki göstermelik ya. Şey değil yani. Hani ya değil.
O rekor onda değil mi Guinness'teki? Öyle mi?
Değil. Bir tane ben bayanla tanıştım. İspanyol. Şu kadar boy var. O zamanlar bizimki yetmiş beş seksene dalarken o yüz yirmi beş yüz otuza dalıyordu. Ama böyle şovmenlik yapmıyorlardı. Ya bizim Türkiye bir bazı
Hmm. Yani e, gün yüzü görmemiş büyük rekorlara imza atanlar var diyorsun.
var tabii ki canım.
Guinness'e çıkmamış oraya.
Tabii ki.
Ama Guinness'teki Yasemin galiba.
E, tabii.
Değil mi?
Tabii.
Guinness'te olsun be, bizim adımız geçsin.
Şahika, Şahika. Şahika da var.
Şahika ve Yasemin.
Yasemin de var.
Tamam. Hocam sigara kullanıyor muyuz?
Evet.
He?
Evet.
Kullanıyoruz. Buradan gençlere sigara kullanmamasını tavsiye edelim mi bir dalış hocası olarak?
<laughs> Ya
<laughs> Ben kullanıyorum, ben yandım siz yanmayın diyelim mi? Ahmet Kaya'nın şarkısı gibi.
ya şöyle bir şey var. Hani sigaranın ben zararını açık konuşmak gerekirse pek de görmüyorum.
Orada keser. Bak görüşleriniz açık mı? Türkiye'de işçi mi olmak istersin, işveren mi?
Valla ne işçi ne işveren.
Neden?
İki, ne, ikisi de olmam abi.
Neden abi?
Abi olmam.
İş, işçi olsan daha karlısın abi.
Aa, yok abi ne? Yok abi.
Abi en azından vergi ödemiyorsun abi. Bir sorumluluğa girmiyorsun.
Yok abi. Olur mu abi? Sen işçi olsan maaş mı olur?
Tabii ki.
Onu kontrol ediysen abi. Ne vergi senden kesiliyor?
Abi emin ol şu ülkede e, işçi olmak işverenden daha çok kazanıyor. Daha çok kazanıyor.
Kazanıyor.
Şimdi
Doğru, zarar etme şansın yok. En azından onu
Zarar etse.
Yok yani.
söylüyor da.
Temiz para.
Evet.
En azından maaşını.
Fakat
Siz ne olmak istersiniz abi?
İşveren, işveren olarak devlete en azından fazla yük değil.
Ben gideyim.
Bugün ben resmi kurum çalışanı olarak bir işveren atıyorum bir şirketten daha fazla vergi veriyorum. Bu durumda hani o şirketin fazla gideri yoktur. Vergi açısından. İlla ki bir yolunu bulup o vergiyi patla ediyorlar.
Diyorsun.
Yok masraf falan filan. Ama işçi olarak bir sürü vergi öde- ödüyoruz. Onun karşılığını alamıyoruz.
Yani sence her işverenin borçları siliniyor mu zannediyorsun abi?
E, dayısı olanların muhakkak siliniyor.
Ha, onların siliniyor.
Dayısı olmayanların ise bir şekilde yani masraf gösteriyorlar.
Abi sokağa çıkma yasağı varken cumartesi bile maliyeyi açıldı.
Hı.
Vergi borcumu öde ödemeye gidiyorum diyenlere ceza bile yazılmadı. Biliyorsun değil mi? Bu ülkede yaşandı bu.
Öyledir, doğrudur.
He?
Ben ben beraberdim.
Ya güçlü bir devletiz ya biz.
Benim de vardı.
Güçlü bir devletiz ya biz. altı ayda ertelenemez miydi koronadan dolayı veya üç ayda ertelenemez miydi alacaklar?
Ya olur mu, Avrupa bizi kıskanıyor ya.
Öyle mi? Ciddi misin abi?
Kıskanıyor. Avrupa kıskanıyor.
Öyle diyorlar.
Ne?
Öyle diyorlar.
Öyle mi?
Bütçemiz bütçemiz doğrudur.
Öyle diyorlar. Her yere yardım yapıyorlar. Azerbaycan'a yardım yapıyorlar. Kendi yandaş ülkelerine yardım yapıyorlar. Ama kendi insanına yardım yapamıyor.
Suriyelileri de yaptık biliyorum.
Evet.
E Suriyeliler ben yardım almadım.
He? Siz ne kadar yardım aldınız abi?
Biz almadık.
He?
Almadık.
Bize yardım yok.
Neden abi?
Yok abi. Giriyorsun sisteme, yardım yok bize abi.
doksan beş milyar dolar dağıttık diye Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı abi. Sana ne düştü orada?
Abi kime de, yalan öyle bir şey öyle bir öyle bir öyle bir şey yok yani doksan beş milyon
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan,
Pandemi sürecinde eridi dedi ya.
dolar.
yalan söylüyor. O çıkıp televizyonlara Kılıçdaroğlu'na hep yalan konuşuyorsun diyor ya.
Merkez Bank Merkez Bankası'nı soydular, soğana çevirdiler ya.
Asıl yalan konuşan odur.
Öyle mi?
Tabii.
Kılıçdaroğlu sizce doğru konuşuyor mu?
Kılıçdaroğlu zavallı bir insan.
Öyle mi?
Ben onu muhalefet olarak görmüyorum zaten.
Öyle mi?
Hakkını veremiyor.
Veremiyor diyorsun.
Evet.
Sen olsan daha babasını yapar mısın?
Bu siyasetçi değil. Siyasetçi olmak için siyasetçi ne demektir?
Hayır, olsaydın daha iyisini yapar mıydın onu?
Yalancı demektir.
Anladım abiciğim. Görüşlerini beyan ettiğin için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Şuradan izleyebilirsiniz.